Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Beyaz Zeppelin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Legolarımı inceleyeceğim. Yani yeni aldığım Legolarımı inceleyeceğim. O zaman hadi başlayalım. İlk Legomuz Sons of Garmadon Lloyd. Bu Lloyd bildiğimiz <laughs> Lloyd. Çok tanıtacak bir yeri yok. Şimdi de Sons of Garmadon ya. Öyle. 11. sezondan Char. Biliyorsunuzdur Asperia'nın yandaşı. Böyle duruyor. Şeyin üstünde. Ondan sonra Asperia'nın askerlerinden var. Bu arada arkadaşlar bugün iki tane videom gelecek. Birincisi bu. İkincisi de Kenan İsgame kanalından Kenan'la birlikte yapacağımız Skywars. Bu Garmadon. Lego Ninjago Movie'de. Kai. Biliyorsun zaten. En belirgin ninjalardan. Şöyle göstereyim. Şu bir dakika odakla. Gördüğünüz gibi Kai'ın yüzü. Neyse biz şeyimize geri dönelim. Sırada <laughs> Sons of Garmadon karakterlerinden bir tane daha var, dördüncü. Jay. Jay'in ben bu Sons of Garmadon'daki maskesini çok seviyorum. Rengi falan olsun. Böyle. Rengini açmayı başardım Jay'in. Jay. Gördüğünüz gibi. Bildiğimiz Jay.
Sırada yine 11. sezondan General Vex'in askerleri var. Bir sürü var bundan da işte sıra gelecek. Ve bir tane daha Sons of Garmadon var. Cole. Sons of Garmadon Cole. Bu Kenan Game'de de var. Belki görmüşsünüzdür. Kol da böyle. Daha sonra sezon 9'dan Hunted sezonundan altın zırhlı bu var. Kılıcı böyle. Ve bir de Sons of Garmadon, bu Sons of Garmadon son karakteri. Ama bir dakika, şey kafası çevrilmiş, onu düzeltiyorum. Evet, bu da Sons of Garmadon Zane. Oku da var. Benim en sevdiğim ninja Zane. Zaten şey YouTube profilimde bile Zane var. Bir dakika, şu şeyine odaklamak istiyorum. Odakla. Neyse, oradaki kar tanesine benziyor. Ben onu çok seviyorum. Ondan sonra sırada bir tane daha tipi samuray var. De arbeleti de var. Böyle. Şey yanda buzdan şey var. Omuzlu. Bunlardan bir sürü var. Göstereceğim zaten, video içinde göreceksiniz. İki tane yüzü var. Bir böyle var. Bir de şöyle var. Bir dakika. Odakla. Bir de böyle var. Ama ben bunu kullanıyorum. <laughs> Bu daha en azından tipli. Sırada bir tane daha alalım elimize rastgele. Oo, sezon 11 kol. Bum, dum.
Sezon 11 cool. Bir dakika. Gördüğünüz gibi yasaklı Spinjitzu tutarken elinde balyozu var. Aa, tamam. Kol sinirli. <laughs> Ve bir tane daha tipi samuraydan var. Böyle bir tane. Gerçek samuray dediğim bence böyle olmalı. Diğerler bana samuraymış gibi gelmiyor. Yani mesela bunlar arasındaki samuraylık farkı çok. Yani bakın. Neyse devam edelim. Ve yine 11. sezonda görülen karakterlerden biri Akita. Akita'nın bıçağı var. Zaten filmde izleyenler biliyor, bıçağı vardı bir tane. Saçları var. Kuyrukları var. Bir de Akita'nın şu kolyesinin üstünde tam olarak ben de ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Kurt var galiba. <laughs> Bir dakika odakla, ben de bakayım. Ne olduğunu henüz bilmiyorum ama bir şey var orada. Akita'nın üstünde. Neyse bayağı bir odaklamadı şu an. Ben de hiç. Ve sırada yine sezon 11'lerden bir tane. Odaklar mısın? Ve Nia. Sezon 11 Nia. Böyle. Şurada dalga var zaten biliyorsunuzdur. Sıradaki karakter F F F F F F F F F Harumi. Harumi ve Lloyd'u göstermiştim ama tekrardan gösteriyorum. Harumi ve Lloyd. Diğer figüre geçiyorum. Ve bir tane daha 11. sezon var. Jay. Ben bu Jay'in kaskını çok seviyorum, bu kaskı. Bir dakika. Bakın bu kaskı. Rengi çok güzel çünkü.
Bu böyle sezon 11C. Evet, yine bir 11. sezon. Yine bir 11. sezon. Buz İmparatoru. Şey, bu da samuraya benziyor. Aynısı hatta, sadece beyaz hali. Ve sırada bir tane daha vardı. Onu göstermiştik. Usta bu. Gördüğünüz gibi ama bu halinden eser yok. Niye? Çünkü daha zırhı bulmadı. Arıyor. Dum dururum dum dururum dum dum dururum dum dururum dum dum dururum dum dururum. Ve Samurai X. Ve Samurai X'in zaten kim olduğunu biliyoruz ama ben yine de gösteriyorum. Piksel. Bu ağızlığın takılışı da çok kolay. İki tane böyle yapıyorsunuz. Takılıyor. Evet, şimdi sırada General kim var? General ne denir? Akla gelen ilk şey General Vex. <clears throat> Zeyn'i oyuna getiren arkadaş. Zeyn'i bu hale getiren arkadaş. Zeyn bu değil. Gerçek Zeyn bu. Bu değil. Ha, bunun sayesinde oluyor bunların hepsi. Hepsi senin başının altından çıkıyor. Ve bir tipi samuray var. Böyle. Elinde biliyorum askerlerin kılıcı var. Takacak bir şey bulamamışlar herhalde. Ha, bu da güzel. Buna iki gözlü halini koydum çünkü çirkin. Ve son olarak bir kim var? Harumi var ama prenses hali. Prenses Harumi var. Yüzü böyle. Ben pelerini çıkarttım, sevmiyorum çünkü.
Prenses Harumi ile arasında bir fark var mı bakalım. Bakalım. Kesinlikle aralarında bir fark yok. Biri siyah giyiniyor, biri yeşil. Onun dışında bir fark yok. Göremiyorum. Şaka yapıyorum. Bayağı bir fark var. Ve bu bir karakter olmasa bile gösteriyorum yine de. <laughs> Oni maskesi. Bu benim ikinci Oni maskem. Üçüncüyü de alırsam tamamlıyorum. Ve bu akşam bekleyişte kalın ki biz video atabilelim. Kenan Game kanalıyla Minecraft oynayacağız. Minecraft oynarken siz de izleyin diye. Minecraft ben oynarım ama hiç Skywars falan diye ben genelde Survival veya Creative oynarım. Ama bakacağız. Bakalım nasıl olacak. Haydi bay bay.